Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Manisa'nın Alaşehir ilçesinde bir dizi ziyaret ve temaslarda bulundu. Akçay'a ziyaretlerinde MHP MYK üyesi Ali Uçak ile MHP Manisa İl Başkanı Cüneyt Tosuner eşlik etti. Erkan Akçay ve beraberindeki heyet ayrıca AK Parti Alaşehir İlçe Başkanlığı, Ziraat Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi ile Örencik Mahallesi'ni ziyaret ederek istişarelerde bulundu.
Partim anlayışı Milliyetçi Hareket Partisi'ni diğer bütün siyasi partilerden ayırt edici en önemli özelliktir. <clears throat> Bu çerçevede hem ülkemizde hem bölgemizde hem de dünyada yaşanan meselelere bu zaviyeden, bu açıdan değerlendiriyoruz. Muhalefet yapacağım diye ülkeye zarar verilir mi? Sen halkçı partiyim diye çıkıyorsun meydana, bir bakıyorsun ki rantçı parti olmuşsun. Kendi iş çekişmelerine gömülmüş bir siyasi partiyle karşı karşıya ülkemiz. İşte en son 15 Temmuz 2016'daki bu hain FETÖ darbe teşebbüsü de bardağa taşıran bir damla olmuştur. İşte o zaman Milliyetçi Hareket Partisi sesini yükseltmiş, tutumunu yükseltmiş ve bu böyle gitmez diyerek Cumhur İttifakı'nın teşekkülünde öncü olmuştur.